Herkese yeniden merhaba. Şimdi kripto para fiyatlarını ve piyasada neler konuşuluyor haberleri hızlıca inceleyeceğiz. Baştan söyleyeyim, evet. Yıl ortasında olduğu gibi yılın sonlarına doğru sonbahara girdikçe de piyasada karamsar hava devam ediyor kripto para fiyatlarında. Hatta bunu Türkiye piyasasındaki yatırımcılar biliyor ki kripto paralardan çıkıp biraz daha başka alanlara yönelen yatırımcılar var. Çünkü piyasa bir süredir kripto para piyasası tat vermiyor. Ama önemli haberler ve tabii ki yatırımcıların beklentileri bu videoda olacak. Şimdi baktığımız zaman kırmızı bir tablo var ama haftalıklarda çeşitli haberlerin piyasaya girmesiyle yatırımcıların ilgilerinin yükselmesi söz konusu. Bu arada başlamadan şunu da söyleyeyim. Yaz döneminde video çekemedim. Teşekkür ederim güzel mesajlarınız için. Stüdyomdan uzaktaydım, yazlıktaydı. Ben de çok fazla kripto para yatırımı yapmadım. Hepimiz gibi neredeyse. O yüzden videolarda ufak bir ara oldu. Bundan sonra kış dönemine sonbaharın gelmesiyle girdiğimizi düşünürsek daha çok video çekmek istiyorum. Birlikte piyasalara, haberlere bakacağız. Güzel yorumlarınız için de tekrar teşekkür ederim. Şimdi piyasaya baktığımızda bu tabii ki saatlik yükselişleri gösteriyor. Saatliklerde özellikle önde gelen kripto paraların neredeyse çoğunda kırmızı bir tablo var. Şöyle genel fiyatlara baktığımız zaman Bitcoin 27.600 dolarlarda, haftalıklara baktığımızda da Ether'de de Bitcoin'de de %5 civarı yükselişler var. Bunların nedenleri, piyasada neler konuşuluyor şimdi bakacağız. Özellikle belli başlı Bitcoin ve Ether'in benzer gittiği bu piyasada altcoin severler de Ethereum'a ve Bitcoin'e bakmak durumunda kalıyor. Altcoin'ler demişken en fazla yükselenlere bakalım. Bitcoin SV ve Gala'yı görüyoruz. Matic'te güzel yükselişler var. Bitcoin SV ile ilgili Craig Wright'ın bazı açıklamaları oldu. Bu biraz daha ben hala buradayım, bana karşı negatif yorumlar hiç umurumda değil tarzı bir tweetti. Bu tweetle birlikte kripto para yatırımcıları şu an habere aç olduğu için biraz daha Craig Wright'ın projesinin arkasında durmasının piyasalara olumlu yansıdığını söyleyebiliriz. Yükseliş beklentisi, bir sıçrama olur mu beklentisi yeni yatırımcıların girmesine sebebiyet verdi. Gala'ya baktığımız zaman da grafikle alakalı bir yükseliş aslında bu. Çünkü dibe gelen yükseliş için güzel bir senaryo oluşturan Gala grafiği bir süre sonra yatırımcıların bu haberleri Twitter'a, işte haber sitelerine de taşımasıyla birlikte yine bir yatırımcı beklentisini oluşturdu. Toplam piyasa değerine baktığımız zaman aslında ben buradan başlamak istiyorum. Bizim daha önce set çektiğimiz bir seviye vardı. Yaklaşık 970 milyar dolarlar buradan çıktığını, yine 1 trilyon dolar üzerine çıktığını toplam piyasa değerinin görüyoruz. Bu çok önemli bir seviye çünkü 1 trilyon dolar ve seviyesi hem yatırımcıların hem haber sitelerinin ilgisini çeken, bu haftanın sonuna kadar yeni yatırımcıların gelmesini, ilginin biraz daha artmasını sağlayabilecek bir unsur.
Bitcoin ve Ether'e bakacağız bugün. Bitcoin ve Ether'de günlük grafiklere baktığımız zaman acaba hani buradan bir düşüş gelir mi beklentisi vardı. Özellikle bir trend çizgisi, burada çok önemli bir trend çizgisi var. 27.900'leri kıramayıp tekrar trendin üstüne çıkamayan Bitcoin'in düşmesine sebebiyet vermişti. Ama son haberlerle birlikte yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Hatta kısa bir yükseliş rallisi demek istemiyorum, elim gitmiyor ama yükseliş başlangıcı olmuştu diyebiliriz. Bitcoin'de kısa bir yükseliş başlangıcı, bunu saatlik grafiğe geçersek daha net göreceğiz, olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki şimdi longlara shortlara da bakacağız. Yatırımcı ilgisi, o da çok önemli. Yani yükseleceği kadar yükseldi mi? Bu bize hangi alt noktaları verecek? Onlar da çok önemli olacak arkadaşlar. Burada neler bekleniyor? Tekrar bir yatırımcı ilgisine ve yatırımcıların piyasalarda konuştuğu haberlere bakarsak özellikle alt seviye olarak 27.500 dolarlar bekleniyor. Şu an Bitcoin'in fiyatına baktığımız zaman evet 27.600'lerde. Yani buradan kuvvet alıp tekrar bir yükseliş yapabilir mi? Haber sitelerinde konuşulan haberler eğer yükseliş devam edecekse. Düşüş olacaksa da bizim alt seviyemiz olarak tabii ki dip seviye 25.000, 24.900 dolarlar. Ondan sonra 27.500 demiştik. İşte o seviyelerden aşağı kırılırsa tekrar bir düşüş dönemine girebilir. 25.000'lere kadar gidebilir beklentisi var. O yüzden şimdi burada biz buradan eğer aşağı yönlü 27.500'leri kırıp iniş yaparsa hızlı bir kırılma bizi 25.000'lere götürebilir. Bunu da aklımızda bulunduralım. Bunun dışında Bitcoin ile ilgili başka bir habere de baktığımız zaman yine 28.500'ün direnç olacağı bahsediliyor. Bu da başka bir tablo. Yani piyasada konuşulan beklentiler bu şekilde. Burada da 27.800'ler alt trend olarak gösterilmiş. Bu destek seviyesinde 27.800-27.500 arasının önemli olduğunu anlamak için göstermek istedim. Şimdi ETF'ler biraz piyasaları şenlendirdi ama ETF'lere yeteri kadar ilgi olmadığı, yeni Ethereum ETF'lerinin de piyasayı çok fazla canlandırmadığı da bir gerçek. Ama yine de Ethereum'da Bitcoin gibi Bitcoin'den haftalık olarak biraz daha az olsa da yükselişler var. Zaten paralel gitmelerine alışık olduğumuz Bitcoin ve Ether'in bu davranışı bizi şaşırtmadı ki zaten Bitcoin ile benzer zamanlarda yine trend çizgisini aşağı yönlü hızlı bir şekilde kırarak düşüş yapmıştı. Bitcoin'de farklı olarak sadece bu trend çizgisinin tekrar yukarı yönlü kırılmaya çalışıldığını görmüştük. ETF'lerden bahsettik. Yatırımcıların ve ekonomistlerin yorumlarına göre hacim olmasa da ilgi olmasa da yeni ETF'ler için normal olduğu, piyasada daha sonra canlanma olabileceği konuşuluyor. Bu da bir zamanlar bizim çok fazla konuştuğumuz ETF mevzusunun artık o kadar da heyecan getirmediğini gösteriyor. Ama piyasanın bir hafta içerisindeki %5'e yakın Bitcoin ve Ether için konuşuyorum yükselişi, 1 trilyon doların toplam piyasa değerinde geçilmesi gerçekten çok kıymetli.
Bunun dışında altcoin haberlerine baktığım zaman ADA, Cardano'nun kripto parası ADA göze çarpıyor. ADA'da da artık dip, kısa dönemli dip görüldüğü ve tekrar yükselişe geçebileceği konuşuluyor. Bu tarz grafiklerde zaten hani buradan geldiği gibi tekrar bir yükseliş beklentisi bu paternlerde beklenir. O yüzden ADA yatırımcıları için de piyasada beklentilerin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü nasıl mesela Gala içinde beklenti vardı, Gala'da yükselenlere girdi. Bu tarz beklentiler şu sırada hangi kripto paraya yatırım yapsak zaten hani genel bir düşüş var diyen yatırımcıların ilgisini çekiyor. Yine bu haber içerisine almak istediğim Elon Musk'ın bildiğimiz paralara scam demesi, kripto paralarla ilgili pozitif konuşması da var. Bu da tabii ki piyasayı canlandıran haberlerden bir tanesi muhakkak. Elon Musk artık bir tweetiyle o kadar etki etmese de piyasaya yine de söylemleri hala takip ediliyor ve önemli. Yani bunu paralar için genellikle kripto para zirvelerinde söylerler zaten. Hani yeni bir söylem değil tabii ki ama özellikle Türk lirasının reputasyonu bayağı kötü global piyasalarda. O yüzden bunu biz sık sık duyuyoruz. Genellikle şöyle bir kanı var ki büyük oranla doğru, Türkiye'deki kripto para yatırımcılarının tabii ki birinci beklentisi yüksek kar elde etmek. Ama ikinci olarak da Türk parasının TL'nin değer kaybından kaçarak kripto paralara sığınacak bir liman olarak görmekte söz konusu. Kripto paralar düşünce tabii bu beklenti özellikle tepeden alanlar için ters olmuş olabilir ama yine yükseliş bekleyen, en azından doların değer kaybından kendimi koruyorum diyen yatırımcılar da çok fazla var. Zaten Bitcoin bir süredir benzer seviyelerde gidip geliyor. Long ve shortlara bakmak istiyorum. Piyasada biraz daha longların oranı azalmaya başladı. Hani sanki yükseliş olmuş, bundan sonra bir düzeltme yiyeceğiz diyor gibi piyasa beklentileri var. Bunu da söylemek istiyorum. 5 dakikalık video yapmak isterken yine 10 dakikaya bağladık ama piyasayı özetlediğimizi düşünüyorum. Özellikle şu an altcoin yatırımcılarının, kripto para yatırımcılarının haberlere çok hassas davranması ve piyasanın 1 trilyon dolar üzerine çıkması Bitcoin ve Ether'de haftalık yükselişlerin bundan sonraki dönemde yine bir yükseliş serisi başlatır mı diye konuşulmasına sebebiyet vermesi önemli. Bitcoin'de de önemli seviyeleri takip edeceğiz. Bundan sonra yine videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.